Muhteşem bir sabah, harika güneşli bir pazar günü. Ve ben neredeyim? Arkadaşlar bugün tam yirmi çocukla sabah vlog çekiyorum. Hepsi içeride, biraz sonra gireceğim. Önce Rüya gelsin. Kadroyu gösteriyorum. Şampiyonlar Ligi gibi kadro. Geliyor hazırsanız. Bütün masa. Bütün masa. Şimdi herkes aynı anda bize el sallıyor. Bir, iki, üç. Ben ne yapacağım bu kadroyla? Herkes arkadaşlar burada kahvaltılar başladı yavaş yavaş dağıtılmaya. Evet. Kimler aç? Wow, bu masa komple. Öbür masaya geçiyorum. Ee, kızlar sizde kahvaltı yokmuş. Yan masalara gelecek, siz oradan alacaksınız. Şaka şaka, aç mısınız? Herkes deli dehşet diyor, anlaştık mı? Beyler sizde durumlar ne? Aç mısınız?
Değiliz.
Değil misiniz?
Değiliz. Biz pes.
Pes mi? Sen? Bir şey söyleyeceğim. PES'i biliyor musunuz hepiniz?
E futbol.
Wow. Peki bir şey soracağım. Arkadaşlar siz PES'i biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben FIFA'cıyım birazcık daha. Bu masa aç mı? Herkes acıktı mı?
Evet.
Değil mi? FIFA. Ben FIFA'cıyım. Sen PES mi FIFA mı? O oynamıyor. Tamamdır. Evet bakalım bakalım şimdi kahvaltı tabaklarımız dolacak, neler gelecek. Şimdi tabii ki de benim tabağım arkadaşlar. Başlangıç tabağım bu. Henüz ara sıcaklara geçmedim. Aa, tabaklara bak, efsane görünüyor. Selin'in güne çilekle başlaması peki. Rüyacığım sen neler dolduracaksın bakalım tabağına? Sıcaklar da geliyor. Bekleyin bakalım neler yiyecek herkes.
Arkadaşlar şimdi saklambaç oynuyoruz. Bütün mekan bizde kaldı.
Rüya beni de bir çeksene.
Çek. Aa, merhabalar. Koş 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 koş. Saklanmamız lazım. Üst kattaki PlayStation odasına gidelim. Yukarı. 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 Koş. İlk en alt katlara bakacağım. Kızlar tuvaletine saklanabilir. Evet. Kızlar tuvaletine.
Tuvalet yasak olsun.
Hayır gel şuraya. Şuraya saklan.
Tuvalet yasak olsun. Tuvalet yasak olsun.
Ha, bak şuraya. Şuraya saklan. Tuna geliyor.
Berat.
Ya ne ne ne? Ne? Yakalandım ya.
Yavaş yavaş bitti. Herkes şu anda eğlenceye geçti. Rüya ne yapıyorsunuz? Sen niye yalnızsın? Herkes nerede ya bakalım? Sınıf arkadaşlar.
Şey yapıyoruz, Instagram videosu çekiyoruz da.
Instagram mı?
Arkadaşlar Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın.
Gelin bakalım kızlar, sizde ne var ne yok? Gelin. Her şey yolunda mı?
Evet.
Herkes nerede sınıfın devamı?
Bilmiyorum.
Kalkın bir arayalım, nereye gittiler?
Oyun mu oynuyorlar? Oyun oynuyorlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada efsane bir yer varmış. Bana niye söylemediniz?
Oturma.
Neden?
Götür.
Göçük mü?
Direkt oturunca içine doğru düşüyorsun.
Ha, otur bakayım bir düş göreyim.
Değil mi?
Allah Selen gitti Selen. Selen düştü Selen. <laughs> İyi misin?
Anne telefon.
Evet evet. Dur dur sen de oturma, vazgeçtim. Hadi gelin, herkes nerede arayalım bakalım. Nerede herkes?
PlayStation oynuyor.
Bu taraftalar mı? Yok, burada değiller.
PlayStation oynuyor.
PlayStation yukarıda mı? Gelin bakalım hadi hep beraber.
Arkadaşlar.
Nerede herkes? Aa, bizden bahsediyorlar. Sessizlik var burada. Bu tarafta değiller. Bir şey söyleyeyim, gizli yerlere girmiş olmayalım. Burası ne ya? Aa, bir şey söyleyeyim, burası çok güzelmiş. Siz burada otursanıza.
Kapıyı açın. Açar mısınız acaba?
Niye açmıyorlar ya bize kapıyı?
Mira kapıyı açın.
İçeride kilitli kalmış olmasınlar.
Yok. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim, içeride kilitli mi kaldınız? İçeride kilitli kalmışlar.
Yardım edin ki.
Yardım edin. Her şey yolunda mı?
Kandırdık.
<laughs> Ya her yerden birileri çıkıyor.
Ne?
Nerede?
Biziz.
Siz neredeydiniz?
Gizli kutunun sahibiyiz. Ya ne yapıyorsunuz? Biz, biz gizli kutunun sahipleriyiz.
Aa! Bir şey söyleyeceğim, gelin buraya. Herkes burada mı şimdi?
Evet. Evet.
Bir, bir dakika, biz bu kadar.
PlayStation odasında.
Neredeler, onlara da bakalım. Mira sana ne oldu?
Aşkım ne oldu?
Mira niye uyatıyorsun?
Çok ses.
Mira bayılmış mı? Ne olmuş Mira?
Aşkım.
Mira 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 iyi misin?
Tatlı var mı ya?
Tatlı mı? Şekeri düşmüş Mira'nın. Bakalım devamı nerede sınıfın?
Anne bak bir tane.
Ay! Ya zaten gizli odadaymışım gibi geliyor.
Anne bak şu odaya gidelim.
Hangisi? Gidelim bakalım.
Burası en sevdiği oda.
Bütün odaları gezin. Gelin bakalım. <gasps>
Açıldı! Açıldı!
Evet.
Açıldı! Açıldı!
Açıldı!
Açıldı!
Açıldı!
Açıldı! Sesime geldi.
Ne açıldı?
FIFA! Evet! İlk defa oynayacağım. Şey Zidane geliyor ilk başta.
Baksana.
Zidane mı? Ay çok severim.
Zidane geliyor.
O sırada konuyla alakası olmayan bir... Ne oluyor ya burada falan filan.
Şey var. Offline oynayayım bekletiyorum.
Hadi o zaman görüşürüz. Beyler size iyi eğlenceler.
Abla ne zaman gideceğiz?
Gidelim mi? Sıkıldın mı?
Hayır! Hayır! Hayır!
Sıkılan var mı?
ikiye kadar diyor.
Eğlenin. Bir saniye bir saniye. Eğleniyor muyuz?
Evet!
Eğleniyor muyuz?
Evet!
Tamamdır o zaman size iyi eğlenceler.
Hayır! Gitmeyeceğiz değil mi?
Yo yo akşama kadar buradayız.
Yeah!
Sabah vlog diye çıktığımız yolculuğumuz. Aa, bir şey soracağım. Burada da bir oda var. Bakayım mı? Ay burası çok güzelmiş. Tablolar var. Çok güzel gerçekten. Kızlar bir şey söyleyeyim. Siz aşağıda oturacağınızda burada otursanız daha keyifliymiş burası.
Ama şu an hala böyle bunlar da asılacak, bunlar yapılacak. Biz yanlış bir şey yaparsak diye biz de
Tamam o zaman gelin. Gelin.
Gelin. Geçin bakalım. Miralar nerede? Onlarda şu dört oda var değil mi toplam? Şimdi burası. Evet, burası da boş. Bak yine açmıyorlar kapıyı. Ay! Ne oluyor ya? Her yerden sürekli. Geçin buyurun.
Çıkın hocam.
Çıkın gelin. Evet, o zaman devam ediyoruz. Siz eğlenecek misiniz daha? Ay! Sak saklambaça devam etmek ister misiniz?
Mira. Evet.
O zaman saklambaç zamanı başlıyor.
Evet.
İşte annem, işte annem, işte annem, işte annem, işte annem.
O zaman size iyi eğlenceler. Ben aşağı iniyorum. Bir kahve içeyim artık kendime.
Saklambaç oynamak isteyenler gelsin. Saklambaç oynamak isteyenler gelsin. Saklambaç oynamak için.
Defne nerede?
Defne al.
Aşağıda.
Bilmiyoruz.
Şurada şurada. Defne'nin
Saklambaç oynamak isteyenler.
Bu kadar kişi miyiz ya?
Hira da gel.
Neyse bu kadar. Bir şey diyeceğim. Bir tane ebe olsun ben olayım. <laughs> Ben ebe olacağım.
Şimdi şey yapacağız.
Ben ebe olayım.
Ebe, ebe değilim yapacağız.
Evet evet.
Evet.
Ben ebe olacağım.
<laughs> O zaman saymaya başlıyorum. bir, iki, otuz, üç, dört, beş, altı var.
Kaça kadar? Alt kat var mı?
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve otuz. Bakalım bakalım bakalım. Hayır. Şimdi arıyorum. Hiçbir yerden sessizlik gelmiyor. Ben alt katta olduklarını düşünüyorum. Hadi bakalım. Bulmak istiyorum onları hemen. Bakalım. Oy. Oo, burası çok sıcak. Klimayı açmışlar. Bakalım neredeler? Hiçbir yerde yoklar. Koltuklara saklı. Bilge Selen, sizi gördüm. Sizi gördüm. Gördüm, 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 gördüm.
Ya, ya. Biz seni buradan bekliyoruz.
Gördüm.
Ya aynı yere saklamayalım dedim.
Gördüm. Ee, sobeleme yok. Sobeleme yok. O kadar koşuşturamam.
Selin mi kaldı sadece?
Selin'i de buldum.
Ama bak sen buradan geçerken sen beni nasıl görmedin? Orada kabak gibi duruyordum. <laughs> Görmedim.
Ben görmedim. Bir şey sorabilir miyim? Bu ne diye geçiyor pardon?
Elimizi şarj... Ay.
Ne oldu?
Çarptı mı?
Çarptı mı? Çok korktum.
Korkuyorum.
Arkadaşlar siz Selen gibi olmayın. Böyle şeylere elinizi sokmayın arkadaşlar.
Evet. Bunun gibi olmayın.
Eksiğimiz var. Kim eksiğimiz? Rüzgar tabii ki. Rüzgar Sedalı nerede? Yolda gelmek üzere, bakıyoruz hemen. Rüzgar neredeymiş? E hala yoklar. Neredeler? Merhaba tatlı kedi. Rüzgar'ı gördün mü? Görmedin mi? Hala gelmedi değil mi? Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Hava birazcık soğuk. Ben şimdi şey yapıyorum. Hah, geldi Rüzgar'dan. Gördüm, Rüzgar geliyor.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar Rüzgar diye babası geldi. Gel hayatım kahvaltıya sen de. Dırırırın dırın. Hoş geldin Rüzgar. Aa, kimleri görüyorum? Hayalet de buradaymış. <laughs> Dur hemen montu niye çıkarttın? Gel önce bir içeri gir. Rüzgar hadi gel. İçeride neler neler var. Eğlencenin dibini vurmuşlar. Görmen lazım. İyi ki geldin ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen bana gelince bir sarılmadın. Montu verdi ve bana sarıldın.
Hadi. Hadi.
Özledim seni. Hadi gel bakalım. Rüzgar bak bu Rüya'nın arkadaşı Tuna'nın annesi Demet. Merhaba Demet teyze demen lazım şu an. Hadi gel bakalım.
İyiyim, sen nasılsın?
Hadi girelim içeri. Gel, yer bulduk tabii ki de. Mekan bizim. Rüzgar şurası çok güzel değil mi? Çiçekler falan.
Mekan sizin mi?
Mekan bizim ya. Bomboş mekan. Sadece biz varız. Gel. Herkese girince bir merhaba de. Ve kardeşine kavuşan Rüya ve de ve de kardeşle konuş, karışan, konuşan, konuşan, kavuşan bir Bilge. Kızlar yukarıdalar. Sen de çıkmak ister misin? Kendi kendilerine oyun oynuyorlar.
Ben de oynarım.
Hadi gel sen de çık yukarı. Gel bakalım.
Ben
Çık ya, gel ben çıkartayım seni, gel. Gel bakalım. Haydi bakalım sen de geç. Başla oynamaya.
Şimdi meyve sulu kokteyl söyledik. Tadına bakıyoruz. Tadını test. Çok güzel. Tadı çok güzel ve çilekli. Ben bayıldım tadına. Ben içeceğe bayıldım.
Dediğimiz yolda Rüzgar acıkıp patates yiyor ama bir şey itiraf edeyim, ben de çok acıktım. Kahvaltı dedik, saatlerdir oturuyoruz ama burada ya. Ama çok güzelmiş patates. Rüyalar nerede, bir fikrin var mı Rüzgar? Dur bakayım. Gün bitiyor artık. Ömer görüşürüz. Ve tabii ki de duygusala bağlayan müthiş kızlar. Arkadaşlar bizim sabah vlogumuz böyleydi. Yavaş yavaş Rüzgar gidelim mi artık eve?
Sabah vlog değil, akşam vlog.
Vallahi akşama kadar kaldık zaten burada. Şimdi ayrılık zamanı. Haydi arabaya doğru yürüyelim. Bugün?
Eğlenceli, heyecanlı, erkeklerin gıcık etmesiyle geçti.
<laughs> Bugün?
İyi geçti.
Güzel ve keyifli miydi bu kahvaltı? Tekrar yapalım o zaman. Nasıl geçti sence bugün? Tek kelimeyle süper.
Süper.
Sence nasıl geçti bugün Bilge?
Çok güzel geçti.
Çok güzel, tamamdır. Sence nasıl geçti bugün Selen?
Çok güzel.
Sence nasıl geçti bugün?
İyi geçti.
Her şey yolunda mıydı? Sadece iyi miydi, süper miydi?
Süper ya.
O zaman sık sık yapalım mı böyle organizasyonlar?
Yapalım.
Tamamdır. Sence nasıl geçti anneciğim bugün?
Anne ben e, çok telefondan dışı bir şey yapmadığım için çok eğlenemedim ben.
Sen çok eğlenmedin mi? Tüh ya. İşte bugün güzel geçti.
Bence çok güzel geçti.
Yapalım mı yine böyle organizasyonlar? Evet. Arkadaşlar böyle bir video daha ister misiniz? Yorumlara yazın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
elli bin like gelsin.
Hatıra anı. Herkes buradaysa görüşürüz. Hoşçakalın.